Arkadaşlar bugün şuraya girmenin yolunu bulacağız. Aha, polis vardı ama hiçbir şey yapmadı. Bug'ları göstereceğiz. Arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir. Ben şuradan gidelim. Bakın buraya gelip bunları almak zorundasınız. Yoksa oraya giremezsiniz. Bak bir bu. Ta bir sürü bug bulacağız. Şimdi iki dakika şurasıydı. Heh, girdik. Arkadaşlar boş bir yer. Gıcık ediyor beni. Ee, burada ateş edemiyorlar size. Bakın. Bak ateş edemiyor. Ama biz onları ateş edebiliyoruz. Çok hızlı. Yani şimdi buradan çıkabilecek miyiz? Bakayım. Çıkamadık. Evet. Çok güzel. Tuvalet. Neyse arkadaşlar. Şimdi size bir bak göstereceğim. Bir bak daha göstereceğiz. Şimdi güzel hızlı bir araba olsa şu iyi olur. Neyse. Hemen şu araba olur. Bu araba olur kanka. Hemen buraya gelip ben bu arada burada bulduğum şeylerin ekran görüntüsünü falan alıyorum arkadaşlar. Ya of. Buraya düştüm. Aha. Burada da bir şeyler varmış. Bunları da alacağım. Bölümü hızlı bitirmek istiyorsanız bayağı bir silah toplayıp oraya girin. Dediğim gibi. Sonra oradan silahlarla öldürürsünüz ama silahlarınız asla bitmesin. Öyle bir toplayın ki silah. Bir sürü toplayın. Dinamitle de galiba girilir, bilmiyorum. Tam dinamitle girildi. Hiç denemedim. Allah. Lan ne oluyor? Arkadaşlar çok gıcık oldu buralar. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar şuradan hemen çıktık. Buradan buralara aslında en hızlı arabayla şuralara falan atlanıyor. Bakın şuraya. Şu kapatılan yere ama bu arabayla atlayamayız. Aha. Düştük.
Neyse ben bir yerde bug bulmuştum. O yere gidelim diyorum da ama neredeydi? Tam nerede olduğunu unuttum. Aha. Ha, öf, önüme çıkıyor bir N P C. Lan ne? Hiçbir şey diyemiyorum ya. Ne, ne oluyor? Gerçekten ne oluyor ya? Buralarda bir yerde galiba, bilmiyorum. Hemen şuradan şöyle, oh. Buraya çıktık. Ah. Be, gittik. Neyse. Ben de size çıkabileceğiniz yerleri gösteriyorum. Ne yapayım ya? Bak bulacağız. Yani bak aramıyor. Bak hayır. Öldüm. Nereydi arkadaşlar? Tabletten bakacağım şimdi. Tablete ekran görüntüsünü almıştım. Ha, neresiymiş? Bakalım. İki tane bug yerimiz var bir de. Ee, şurasıymış. Kırmızı bir ev. Ha. Şurası. Kırmızı evin. Ee, tamam, okey, gideriz oraya. Tamam, bir araba bulayım hemen. Gel otobüs. Neyse en hızlı arabalardan al. Yani hızlı arabalar almak istiyorum. Şimdi kırmızı bir tane ev varmış. Buraya gidiyoruz. Kırmızı evin bir yeri. Yani kırmızı evin değişik bir yer işte. Tam anlayamadım ben de. Yani söyleyemiyorum. Ya ne oluyor? Arkadaşlar burası çok kötü oldu. Allah. Kırmızı bir ev arıyoruz. Ama bulamıyoruz. Çok garip. Acaba neden bulamıyoruz? Heh, bulduk. Aa arkadaşlar evet. Burada da bug var. Aa bulmuşuz. Bakın. Burada da bug var. Ee, bunun da ekran görüntüsünü almıştım ben. Orada da bug var. Şimdi size asıl bug'ımıza götürüyorum.
Sürpriz. Çok güzel. Uçma bug'ı. Bakın. Şuraya park edelim işte. Neyse. Şuraya. Burada. Oo, bayağı silah var. Ben buradan oyunu bitirmiştim. Araba, şu araba çıkaran arabayı almıştım. Bir tane biliyorsunuzdur inşallah. Neyse, araba çıkaran araba nedir diyeceksiniz. Tamam, neyse arabadan inebiliriz buradan sonrasında. Arabaya işte artık ihtiyacımız yok. Şimdi uçacağız. Hop. Allah! Burayı çok seviyorum ya ben. Aa, dün buldum zaten. Uçuruyor oğlum bizi. Uçuruyor yani. Uçuran bir yer istiyorsanız buraya gelin. Şöyle şey yapın. Oraya da zaten şununla girmiştik. Buna da tekrar girebilirsiniz işte. Sesim gelmemiş olabilir. Ee, o yüzden size diyorum ki ee, gördüğünüz yerleri kendiniz yapın işte. Benim sesimle zaten alaka falan yok. Neyse. Buradan burası böyle. Dur lan, bug arayacağım. Başka bug'ımız vardı ama birinci bölüm. Neyse o bölüme de bir ara gideriz. Hadi bakalım. Şimdi bir tane daha bug arıyoruz. Bug arayacağız. Hadi bakalım. Bug arayamayacağız. Çünkü öldük. Acaba neden öldük? Neyse. Arkadaşlar çok az şey gösteriyorum. Bir videom benim niye bu kadar hızlı geçiyor? Gerçekten. Videolarım çok hızlı geçiyor benim. And ah, evet. Evet. Tamam. Lan. Abi tekrar başlatıyormuş. Az önce biz buna basabilirdik. Arkadaşlar. O it. Yes. Tamam. Galiba evet. Ama reklam izletecek. O yüzden burayı kesiyorum. Geri geldim arkadaşlar. Hemen buradan continue diyerek birinci bölüme gidelim. Benim arkadaşlar ya. Bölümde de vardır inşallah. Tezgah lan mı? Tezgah lan.
Galiba ben onu ım, üçüncü bölümde görmüştüm. Neyse bu bölümde de bug'larımız var. Bakın buraya arabayla gelebilirsiniz. Buradan arabayla atlıyorsunuz. Çok uzun sürüyor. Mesela yavaş bir araba aldınız. Diyelim bakın şuradan. Ah. Arkadaşlar mesela yanlış bir yere geldiniz. Buraya değil. Başka yere gidecektiniz. Direkt burada. Yani silah arıyorsanız direkt buraya gelin ya. Uzatıyorum ben de çok fazla artık. Ne kadar uzatırsam video izlenmeyecek. Lan. Ya arkadaşlar ya. Of. Ha bakın. Hatta ben diğer ee, payback videosunda gitmiştim oraya. Onu biliyorsunuz. Ben oraya bakarım nereye olduğunu o videodan. Diğer videoda gelir. Arkadaşlar artık videolar az geliyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü video çekesim gelmiyor. Like atmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz yani. Benim de video çekesim gelmiyor. Tek çocuk da çekmiyor. Onun kanalını e, bazen bakıyorum. Zaten bildirimlerini de açmıştım. Artık hiç video çekmediğini diyorum. Yani biz e, abone falan gelmediği için çekmiyoruz galiba. Ya da o çekmek istemiyor. Bilmiyorum. Onunkini. Tam. Hmm. Ya her yerde de polis var. Bu bölümde her yerde polis varmış. Ya bir, bir şey göstereceğim. Gösteremiyorum. İşte o yüzden arkadaşlar. Yani o kadar bug gösteriyoruz falan yapıyoruz. Siz mesela abone olmuyorsunuz. Niye? Bir de izliyorsunuz. <laughs> Taktım ben de kafayı şuna ya. Aha oraya çıkabiliriz aslında ama ben çıkamıyorum. Çünkü benim oğlum. Hadi hadi. Dayan be. Neyse.
Hmm, bak bulsam bug bulalım. Şu anlık bug bilmiyorum. Nedense. Sürekli bug buluyorum her gün. Bugünlük belki bu kadar olabilir. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Abuzit Abuzer bu da arkadaşlar. Abuzer bize selam versin. Abuzer Abu Abu Abuzer çıkarak videoyu bitirmek istiyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.